Bismillahirrahmanirrahim. Artık herkes bu sureyi okuyor ve herkes Ebu Leheb'e karşı tavır alması gerekiyor. Tebbet yeda Ebi Lehebin ve tebbe. Ebu Leheb'in eli kurusun ve kendisi yok olsun. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Kendisine artık bundan sonra ne malı ne de kazancı bir fayda verir. Seyasla naran zate leheb ve emraetuhu. Kendisi alevli bir ateşe atılacak. O hanımı, karısı da atılacak. Fi cidiha hablum min mesed. Boynunda hammaletel hatab fi cidiha hablum min mesed. O odun hammalı. Boynunda lif olduğu halde. Şimdi Ebu Leheb'in karısı da Peygamberimizin evinin önüne böyle sürekli pislikler atıyor. Sürekli dedikodu yapıyor filan. İşte Allah Teala onu odun hammalına benzetiyor. Aslında böyle çok asil bir kadın. Boynunda güzel kolyeler var filan. Fakat Allah Teala onu odun hammalına benzetiyor. Boynunda bir lif olduğu halde. Yani sanki kocasına cehennemde böyle odun taşıyor ya da kocasının kötü yola gitmesi için ona yardım ediyor. Bu şekilde Ebu Leheb suresi iniyor.